Evet, Sayın Valim, değerli basın mensupları, değerli belediye başkanım, kıymetli milletvekillerimiz, değerli basın mensuplarımız, sizleri saygıyla selamlıyorum. Sizlerle Niğde'de bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bakanlığımızın çalışmalarımızı az önce Sayın Valimizle, milletvekillerimizle, il başkanımız ve belediye başkanımızla istişare ettik. Şehirlerimizin, şehrimizin ihtiyaçlarını, ayrıca ilçelerimizin ihtiyaçlarını e, beraber e, elden geçirdik. Niğde'de tabii az sonra kuruluş müdürlerimizle de bir araya geleceğiz. Engelli, yaşlı ve çocuk kuruluşlarımızla e, Niğde'de hizmet veriyoruz. Ayrıca seksen bir ilimizde olduğu gibi Niğde'de de bakım kuruluşlarımızda denetim ve inceleme e, faaliyetlerimizi özenle yürütüyoruz. Son dönemde biliyorsunuz buradaki e, bazı kuruluşlarda yaşanan olumsuzluklarla ilgili tespitlerde bulunmuştuk. E, Bunlarla ilgili ivedilikle harekete geçtik. Gerekli tüm adli ve idari işlemleri yerine getirdik. Bakım altında bulunan hiçbir vatandaşımızın olumsuz şartlara maruz kalmasını asla kabul edemeyiz. Bu tür durumlarla ivedilikle gerekeni yaptık. Bütün sorumluluklarını ve en ağır cezaları alması için de olayı biliyorsunuz e, yargıya taşıdık. Biz bu tür olumsuzlukların bir daha gerçekleşmesi için de bütün önlemlerimizi alıyoruz. Kuruluşlarımıza yönelik en her iddiayı, iddia dahi olsa titizlikle takip ediyoruz. Gereken neyse yerine getiriyoruz. Tabii bugün hem bunları değerlendireceğiz, gerekli e, kuruluş müdürlerimizle, e, aynı zamanda da bir daha bu tür olumsuzluklarla karşılaşmamak adına da gereken neyse yerine getireceğiz. E, ben ayrıca Sayın Valimize ve Niğdelilere misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum. Saygıdeğer basın mensupları, yirmi üç yıldır sosyal devlet e, anlayışını güçlendirmek için çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde insanı merkeze alan bir hizmet anlayışı yürütüyoruz. Vatandaşlarımızın önceliklerini dikkate alıyoruz. Niğde'de pek çok hizmete imza attık. Toplam doksan milyar yedi yüz otuz sekiz milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Bakanlık olarak yatırım ve desteklerimiz beş milyar altmış iki milyon lirayı aşmış durumda. Tüm vatandaşlarımıza yediden yetmişe hizmet veriyoruz. İki sosyal hizmet merkezimizle Niğde'de vatandaşlarımıza e, hizmet veriyoruz. ASTEP personelimizle beraber iki bin on yediden bu yana kırk altı bin beş yüz doksan iki haneyi yerinde ziyaret ettik. Eğitim ve danışmanlık programları yürütüyoruz çeşitli alanlarda. Evlilik öncesi eğitim programı, aile eğitim programı, ayrıca bağımlılıkla mücadele eğitim programlarımızdan da Niğdeli vatandaşlarımıza hizmet sunuyoruz. altı Şubat depremlerinde Niğde e, gerçekten büyük bir misafirperverlik e, gösterdi. Pek çok depremzedemize ev sahipliği yaptı. Bu minvalde iki bin dört yüz elli sekiz e, depremzede vatandaşımıza da hizmet götürüyoruz. Çocukların sağlıklı, güvenli ve şefkatli aile ortamlarında büyümelerini önemsiyoruz.
Bu minvalde Niğde'de bir çocuk evleri sitesinde seksen çocuğumuz, beş çocuk evinde otuz yedi çocuğumuz, bir ihtisaslaştırılmış çocuk evleri sitesinde kırk bir çocuğumuz, elli sekiz koruyucu aile yanında da yetmiş üç çocuğumuz bulunmakta. Ayrıca evlat edindirilen çocuk sayımız da yirmidir. Bir ihtisaslaşmış çocuk evleri sitesinde de kırk bir çocuğumuz hizmet görmekte. iki bin on ikiden bu yana Türkiye'nin genelinde sosyoekonomik destek hizmet modelini sunuyoruz. Ailesinin yanında desteklenen çocuklar e, modelimizle beraber Niğde'de yüz otuz dört nokta dört milyon liralık bir kaynak aktardık bu minvalde. Ayrıca altı kadın kooperatifle beraber kadınlara destek oluyoruz. iki bin on sekizden bu yana finansal okuryazarlık hizmetlerimizle altı yüz yirmi yedi kişiye hizmetler sunduk. Şönim'den faydalanan toplamda on bir bin dokuz yüz altmış dokuz kişi bulunuyor. Bir kadın konuk evinden faydalanan bin dokuz yüz elli beş kişi bugüne kadar hizmet almış. Bakanlığa bağlı üç yatılı bakım ve rehabilitasyon merkezinde yüz elli iki engelli vatandaşımız, iki özel engelli bakım merkezinde de üç yüz doksan üç engelli vatandaşımıza hizmet veriyoruz. Bir huzurevi ve yaşlı bakım rehabilitasyon merkezinde kalan yüz beş vatandaşımız bulunuyor. Bununla beraber Niğde'de toplamda on sekiz kuruluşumuzda hizmet vermiş bulunmaktayız. Tabii ki bununla beraber bu burada bitmiyor. Önümüzdeki dönemde inşallah Niğde'nin merkezinde de bir huzurevi kazandırmaya yönelik çalışmalarımıza başladık. iki bin altı yılından bu yana biliyorsunuz evde bakım yardımında bulunuyoruz ve bu minvalde e, Niğdeli hemşerilerimize, Niğdeli kardeşlerimize dokuz yüz kırk dokuz nokta üç milyon lira e, fayda e, kaynak aktardık. Şu ana kadar da iki bin dokuz yüz on kişi bu hizmetimizden faydalanıyor. Bakanlık olarak sistematik olarak ve sürdürülebilir sosyal hizmet mekanizması oluşturduk. Altı sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızla vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına anında e, cevap veriyoruz. Hiç kimseyi geride bırakmayan anlayışla hizmetlerimizi sunuyoruz. iki bin yirmi dört yılında sosyal yardımlarından faydalanan vatandaş say- hane sayımız yirmi bin dokuz yüz üç. iki bin üç iki bin yirmi dört yılları arasında aktarılan sosyal yardımlara kaynağımız üç nokta dokuz milyar. Ayrıca Niğde'de yatırımlarımız da devam ediyor. Az önce de ifade ettiğim gibi Bor'da da bir huzurevi yaşlı ve rehabilitasyon merkezimiz çalışmalarımız var. Ayrıca da merkezde de bir huzurevi çalışmalarımızı da başlatacağız. Tüm imkanlarımızla Niğdeli vatandaşlarımız için seferber edeceğiz. Değerli e, misafirler, faaliyetlerimizi büyük bir titizlikle takip ediyoruz. İhtiyaç sahiplerinin yanında olmaya, ailelerin refahını artırmaya devam ediyoruz. Niğde'de uygun hizmetlerimizi ayrıca güçlendirmeye devam edeceğiz. Kuruluşlarla ve sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızla beraber Niğdeli kardeşlerimizin her daim yanındayız. Niğde'nin ihtiyaçlarını ayrıca yakından takip edeceğiz. Bugün merkezde bakanlıktan farklı hizmet, farklı genel müdürlüklerimizden arkadaşlarımızla birlikte Niğde'ye, Niğde'nin farklı kuruluşlarındaki ihtiyaçları da yerinde tespit edip E, ayrıca e, hizmetlerimizi güçlendirmeye yönelik çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Niğdeli kardeşlerimize tekrar ev sahipleri için teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, özür dilerim, bir tane sorumuz olacak.
Efendim,
Öncelikle
efendim, e, malum e, Türkiye'nin gündeminde Narin cinayeti var.
evet.
E, iki gün önce de bununla alakalı bir karar açıklandı. Bu kararla alakalı ne düşünüyorsunuz ve bakanlık olarak herhangi bir girişiminiz olacak mı?
Tabii ki öncelikle bakanlık olarak biliyorsunuz Narin kızımızı e, süreci en başından beri müdahiliz. İlk andan itibaren Diyarbakır'daki il müdürlüğümüz vasıtasıyla sürece dahil olduk. E, gerekli tüm çalışmalarda adım adım bakanlığımız yer aldı. Hiçbir karar tabii ki Türkiye'nin evladı Narin'i geri getiremez. E, biz e, üç şahısla ilgili verilen cezaları da e, hakikaten yüreklere su serpti. Biz bakanlık olarak hem ilk davaya hem ikinci davaya e, avukatlarımızla hem müdahil olduk hem de soruştur hem tüm aşamada da e, orada avukatlarımız e, etkili bir şekilde savunmalarını gerçekleştirdi. Tabii e, Nevzat Bahtiyar ile ilgili verilen bir karar var. Dört buçuk e, yıl. E, bu e, biz de tabii ki mahkemenin gerekçeli e, kararını bekliyoruz. Fakat mahkemenin gerekçeli kararı geldikten sonra da e, bu cezaya da itiraz edeceğimizi e, özellikle ifade etmek istiyorum. E, ilk günden itibaren bütün hukuki süreci de yakından takip ettik. Avukatlarımız duruşmaları takip etti. Hukuk Hizmetlerimiz Genel Müdürlüğümüz bünyesinde de biz bu dava içinde özel bir ekip oluşturduk. Narin için adaletin tecelli etmesi sağlayan avukatlarımıza ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Tamam, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tamam.
Sağ olun.
Sayın Bakanım.